Şiarımız şudur: bir kişi açken yatağa aç giriyorsa seksen beş milyon yatağında rahat uyumamalıdır. Bu ülkede herkes insanca yaşayacak bir seviyeye ulaşmadan yöneticilere rahat etme imkanı yoktur. Rahat yatağında yatmamalıdır. Türkiye'de eğer bugün yoksulluk varsa, açlık varsa bu yoksul olan insanların suçu değil, yıllardır onlara hükmeden bütün hükümetlerin adil vergi dağılımı, adil gelir dağılımı yapamaması, israfı önleyememesi ve yolsuzluğu da önleyememesi nedeniyledir dedim. Dolayısıyla böyle bir görevimiz var. Biz belediyelerimizin yolsuzluk yapılmadan da yönetilebileceğini, adil bir şekilde yönetilebileceğini bütün Türkiye'ye göstermek zorundayız demiştim. Sağ olsun belediye başkanlarımızın hiçbirisi bugüne kadar bizim yüzümüzü kara çıkartmadı, mahcup etmedi. Önceliğimiz vatandaştır. Önceliğimiz hükümetin, iktidarların yoksullaştırdığı bu vatandaşın yanında olmaktır. İki köprü geç olsa da olur. Ama bugün Ankara'da toplamda bütün Ankara'da iki yüz on bin ailenin her türlü desteğini görüyoruz. Bunların içerisinde altmış beş altmış yedi bin tane emeklimiz var. Düzenli olarak kendi çapımızda onlara ödeme yapıyoruz. Şu anda açıklanan asgari ücret nedeniyle birçok asgari ücretli muhtaç duruma düştü. Onların elinden tutuyoruz ve özellikle dar gelirli ailelerin çocuklarının okuması için tüm destekleri yapıyoruz. Ve biz bunun adına sosyal belediyecilik, halkçı belediyecilik diyoruz. Bu hizmet diğer hizmetlerin hepsinden daha önemli.